Uygulama sorusu 4.18. Şekil 4.66'da gösterilen Wheatstone köprüsünde direnci 14 ohm olan galvanometreden geçen akımı hesaplayınız. Wheatstone köprüsü dengeli olmadığını görüyorum. Niye 20 ile 40'ın çarpımı 60 ile 30'un çarpımına eşit değil? Dengesiz olduğu için galvanometrenin bağlı olduğu şu iki düğüm arasındaki Thevenin eş değerini bulmam gerekiyor. Buraya A ucu, buraya da B ucu dersem V AB gerilimi V Thevenin gerilimine eşittir. Ne zaman eşittir? Burası açık devreyken, galvanometre burada yokken VAB gerilimi V Thevenin gerilimine eşittir. Şimdi galvanometreyi devreden çıkarıyorum. Bunu devreden çıkarttım. R Thevenin'i bulmak istiyorum. R Thevenin'i bulmak için gerilim kaynağını kısa devre yapıyorum. Şekil bu hale alıyor. Şimdi A ile B uçları arasındaki R Thevenin'i bulmak için bizim yöntemimiz neydi? 40 ohm ile 60 ohm birbirine paraleldir. Nereden biliyoruz? Burası bir düğüm noktası. 60 ohm da o düğüme bağlı, 40 ohm da o düğüme bağlı. Diğer düğüm noktası burası. Şuranın tamamı, görmüş olduğunuz şu kısım tamamen bir düğüm. 60 ohm da o düğüme bağlı, 40 ohm da o düğüme bağlı. Yani 60 ile 40 ikisi de aynı düğümler arasında. Benzer şekilde 20 ile de 30 paralel. Çünkü düğümün biri burada. 20 ohm oraya bağlı, 30 ohm oraya bağlı. Düğümün diğer noktası da burasıydı. 30 da oraya bağlı, 20 de oraya bağlı. 20 ile 30 paralel. 20 çarpı 30, 20 artı 30 diyorum. 12 ohm. Bunu devreden kaldırıyorum. Buraya 12 ohm yazıyorum. 60 ile 40'ın paralelliğinden 60 çarpı 40, 60 artı 40. 24. Bunu devreden kaldırıyorum. Buraya 24 yazıyorum. Şimdi geriye kalan şu uç, bakın şurası boşa çıktı. Buradan böyle boşa çıktı. Çünkü bu ikisini de kaldırdığım için bura boşta. Dolayısıyla bunun da bir anlamı yok. Buraya kadar bir anlamı yok. A ucundan başlıyorum. B ucuna kadar tek yol. O zaman 24 ile 12 seri. R Thevenin 24, 12 daha 36 ohm. R Thevenin'i yazıyorum 36 ohm. Şimdi V Thevenin'i bulmaya geliyorum. Şimdi buradan akım geliyor. Bir kısmı buraya, bir kısmı buraya. Buradan gelen akım buraya gitmiyor. Niye? Açık devre. Buradan geçiyor. Tekrar geri dönüyor. O zaman 60 ohmla 40 ohm birbirine seridir. Gerilim bölücüden şurayı toprağa bağlarsanız burası 16 volt olur. O zaman VA gerilimi ne oluyor? Gerilim bölücüden 40 ohm bölü toplam 100 ohm çarpı üzerine düşen gerilim 16 volt. 6.4 volt.
VA 6.4 volt oldu. Şimdi VB gerilimini bulalım. Benzer şekilde akım buradan geliyor. Buraya geçmez. Açık devre. Çünkü buradan geçer. Burada da gerilim bölücüyü uygulayabilirim. Burası 0 volt. Bura 16 volt. O zaman VB ne oluyor? VB gerilimi bu aradaki gerilim. 30 bölü toplam 50 çarpı 16 volt. VB de 9.6 volt oluyor. VB 9.6 volt. O zaman VTH'nin nedir? VA eksi VB'dir. Burası 6.4, burası 9.6. Aradaki gerilim çıkarırsanız 3.2 volt. VTH'nin de 3.2 volt. Tabi buraya göre eksi 3.2 volt. Çiziyorum. Artı eksi VTH eksi 3.2 volt. RTH'yi bağladım. 36 ohm. Şimdi burası A ucu, burası B ucu. Yani buraya A dedik, buraya B dedik. Galvanometreyi bağlıyorum. Galvanometrenin direnci de 14 ohm. O zaman akım bu yönde akacak değil mi? Bu yönde akarsa yani B'den A'ya doğru akan akım 32 bölü 16, 36 14 daha 50 yapar. 64 bölü 100 IG eşittir 6.4 amper. IG eşittir 64 bölü 100'den 0.64 amper. O da 64 miliamper. Yönü B'den A'ya doğru. Ona da dikkat etmenizi istiyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.